Evet, süre ansızın bitince bağlantı kapağında tekrar giriş yapıyor herhalde konuklarımız da ama kapatırken de söyleyemedik <laughs> tekrar giriş yapacağımızı.
Hocam
Bilmiyorum acaba. Sorusu olan var mı?
bir şey sorabilir miyim?
Soru Asım.
Ben Roblox oynuyorum da bir 30 dakikaya geçerse sorun olur mu?
Bir daha söyler misin?
Roblox oynuyorum da 30 dakikaya geçerse sorun olur mu diyorum.
Kaç yaşındasın?
9.
9. 1-1,5 saat kadar oynayabilirsin ama o gün televizyon izlememek kaydıyla. Toplam 1,5 saat olacak yani. Hem televizyon hem Roblox. Tamam. Televizyon izlemezsen Roblox oynarsın. Roblox oynuyorsan televizyon izlemeyeceksin.
Ama anne ben bilgisayar izlerken niye haberleri bakıyorum?
Başlayınca bırakmıyorlar.
Merhabalar. Müsaadenizle ben sorabilir miyim?
Buyurun.
Şey diyecektim. Sizin hani kendi çocuklarınız var mı bilmiyorum, aile hayatınızı. Bu konuda ekran süresini, işte oyun süresini yönetebiliyor musunuz? Çünkü gerçekten belli noktalarda çok fazla gerilim olabiliyor. Mesela ben en uç noktada modemi almaya çalışıyorum mesela kesin çözüm olsun diye. Bu da iyi bir sonuç doğurmayabiliyor çoğu zaman. Sizin tavsiyeleriniz nelerdir bu konuda?
Şimdi burada hanımefendi, buradaki problem şu. Biz çocuklarımıza, şimdi bu kuşakta çocuklarımızı hayır demeyi bilmiyoruz maalesef. Bu da bizim sınır koyma ile ilgili sorunlarımız olduğu anlamına geliyor. Şimdi bu küçükten başlayan bir şey. Yani çocuk 0 yaşında işte aklı başına 6 aylıkken falan bizi sınamaya başlıyor. Yani istekleri için bizi sınamaya başlıyor. Şimdi biz 6 aylıktan itibaren nasıl başlayıp işte çocuğa karşı tutumumuzu, sınırlar koyma, limitler koyma konusundaki tutumumuzu nasıl başlatırsak öyle gider. Benim çocuğum var, 14 yaşında bir kızım var. Yani şu anda ergen, zor bir döneminde. Ancak teknolojiyle ilgili sınırlar koymakta zorluk çekmiyoruz. Bunun sebebi de başka konularda, yani ta çocukluğundan beri sınır koyarken hep kararlı davrandık. Hep mantıklı sınırlar koyduk. Şimdi sınır koymak, şimdi mantıksız bir şey de işte mesela eğlenmesi gereken saatte televizyonun fişini çekip işte eğlenemezsin dediğiniz zaman kararlı da olsanız, ne kadar kararlı olsanız onu, bu mantıksız bir şey koymaktır, kural koymaktır. Çocuk da bunu yemez. Ama mantıklı koyarsanız, yani nasıl söyleyeyim size, mesela dışarıda hava çok soğuk, çocuk da mont almadan çıkmak istiyor. Mont almayacaksan dışarı çıkamazsın. Bu şekilde bir kararlılığı çocuk bunu kabul eder. Çünkü biliyor o da dışarının soğuk olduğunu. Mont almazsa kötü bir şey olacağını, sizin de bunun için bir kural koyduğunuzu biliyor. O anda belki hani çocukça bir inadı olabilir. O inadı bu kararlılığınızla hiç olmamasını ya da şey yaparak kırabilirsiniz. Şimdi sınır koymakta yani birincisi mantıklı olacağız. İkincisi kararlı olacağız. Bazen sınırları gevşetebiliyor olacağız. Yani mesela o gün çocuk oyundan çok keyif alıyordur. Bir saati geçmiştir ama bir saat bitti diye şakkanarak gidip fişi çekmek de olmaz. Bakıyoruz çocuk çok keyif alıyor. Bak anlıyorum şu anda çok keyif alıyorsun. Arkadaşlarına da bir araya gelmişsiniz. Tamam, ben bugün senin bu bir saat süreni birazcık esneteceğim. Ancak yarın bil ki Bilgisayar yok, yarın dışarıda oynarsın deyip başka da pazarlık etmeyeceksiniz ama ertesi gün ay çok güzel oynamıştı, kıyamam ben bir daha vereyim dediğiniz anda işte o zaman siz o bir saati koymakla bir daha hiçbir zaman ipin ucunu tutamazsınız. Sınır koyarken kararlı olacaksınız. Koyduğunuz sınırlar mantıklı olacak. Bazen sınırları gevşeteceksiniz. Sınır gevşetirken de otorite siz olacaksınız. Yani aa bak annem geri geldiğinde ya da babam geri geldiğinde sınırlarda da esneme yapabiliyor. Tamam ben şimdi beni koruyor. Koyduğu sınırlar mantıklı. Bazen de benim canım çok çektiği zaman da onu anlayabiliyor. Anlayışla gösterebiliyor. Bu çocuğa verdiğiniz zaman zorluklar olmayacaktı ama bu yaşa kadar hep ters geldiyse işte modemi kapatıyoruz diyorsunuz. Kapatırsanız olmaz o. Kapatarak değil, neden oynamaması gerektiğini, neden o artık sürenin dolduğunu bir şekilde onu anlatabilmek lazım. Yani tekrar özetlemek gerekirse sınır koyarken mantıklı sınırlar koyacağız. Kararlı olacağız. Arkasında duracağız koyduğumuz sınır. Tabii ki baba da yardımcı olacak bu sınırlara mutlaka. Şimdi bu akşam telefon yok dendiğinde sizin elinizde ya da babanın elinde de telefon olmaması lazım. Buna baba da uyacak bu kurallara. O zaman çocuklar sizden daha iyi yapar. Hatta size kural koymaya başlar. İnanın bana hanımefendi.
Peki 7 ve 14 yaş için oyun sınırı kaç olmalı sizce? Süre sınırı.
Şimdi bakın ailelerde en zor durumlardan biri bu. Özellikle iki tane erkek kardeş ya da iki tane kız kardeş olursa, bir kız bir erkek olursa oyun türleri tutmuyor da ikisi de erkek ikisi de kız olursa oyun türleri zevkleri tutuyor. Şimdi büyüğün oynadığı oyunu bir kere çocuk oynayamaz. Ufak oynayamaz. Yani 14'ün oynadığı oyunları 7'de oynayamaz. Beraber oynuyorlar. Bunun bahanesi değildir. 14 yaş artık 2 saat oynayabilir. Kendisi süresi bittiği zaman kendi kendine bırakabilmesi lazım. Ona bu şeyi, sorumluluğu vermeniz gerekiyor. Kocaman çocuğa gidip senin süren doldu derseniz işte o kişilik haklarına tecavüz etmeye başlamış oluyorsunuz. Ama kendisinin de bırakmasını bilmesi lazım. O 2 saati kullandıktan sonra bırakmayı bilmesi gerekiyor. 7 yaşında 1 saattir. Onu da siz bıraktıracaksınız. 7 yaş kendisi bırakmaz. 7 yaşın kontrolünün sizde olması lazım. 14 yaşının kontrolünün de kendisinde olması lazım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah bağışlasın.
Başka sorusu olan var mı? Çoğu konuğumuz herhalde tekrar bağlantı olmayacak diye giriş yapmadılar. Zaten afişimizde de sizin Instagram adresiniz var. Çeşitli videolarınız, paylaşımlarınız da orada hani her konuya değinmişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Başka sorusu olan yoksa dilerseniz kapatabiliriz programı.
Son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Tamam. Söylemek istediğim şu, birazcık bugün hani konular, üzücü konular olduğu zaman hani çocuk fotoğraflarının, çocuk videolarının paylaşılmasıyla ilgili birazcık sinirleniyorum.
Evet.
<laughs> Kendimden biraz şey yapıyorum. Eğer bir dilim sürçtüyse affolunsun. Benim derdim çocuklarla.
Yo yo, estağfurullah. Hepimizin çok sinirlendiği ve çok üzüldüğü konular bunlar.
Benim derdim çocuklarla, kimseyle değil. Herkese karşı saygım, mesafem aynı ama çocukları istismar edenlerle her zaman bir şeyimiz var, mücadelemiz.
Evet, evet. Mücadelenize saygı duyuyoruz, destekliyoruz da bütün gönlümüzle. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok gerçekten çok faydalı oldu. Konuklarımız da teşekkür ediyorlar. Ben kapatıyorum oturumu.
Tamam.
Kaydını dinlemek isteyenler de zaten okulumuzun YouTube kanalına yüklenecek. Akşam yüklenmiş olur. Oradan da takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkürler, iyi akşamlar, iyi günler.